Evet, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar sorulan sorular var, mesajlar var. Ben özelden konuşmuyorum ya da mesajlara dönüş yapmıyorum. Bunu neden yapmıyorum? Ee, arka planda bir şey olsun istemiyorum. Özel bir konuşma olsun istemiyorum. Çok nadirdir cevap verdiğim ya da dönüş yaptığım. Genelde hepinize buradan öğrendiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi birçok insan önceki toprağın intikamı olan videoya e, şey yazmışlar. Hani tamam, toprak intikam alacak, doğa intikamını alacak, iyi insanlar da gidecek onların arasında. Ve hani kötünün yanında, hani kurunun yanında yaş da yanacak diye bir algılama var. Önce size helak kavramının yanlış anlaşıldığını, helakın aslında bir bedensel ölüm olmadığını anlatmak istiyorum. Çünkü bize gelen bilgiler, yani Berrak Ahiler sofrasına gelen bilgiler ışığında aslında helak nedir? Ee, az çok toparlayabiliyorum ee, ve bunu anlatmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ruhlar, dünya gibi okullar var ve bu okullara Rabbimizin bilgelik ışığından almak için, onun gibi olmak için e, gönüllü olarak bir eğitime girerler ve dünya gibi, şu an için dünyayı bildiğiniz için dünya gibi okullara bedenlenirler ve Rabbimize bir söz verirler. İllüzyonun içerisinde de olsam, dünyada ne kadar kötülük yaşarsam yaşayayım, illüzyona kendim kaptırmış olursam olayım, seni bulacağım, seni hatırlayacağım ve çıkışı bulanlardan olacağım diye bir söz verir. Ee, bu söz ruh için çok önemlidir. Çünkü bu ruhlar dünyaya bedenlenmeyi, Rabbin bilgelik ışığından almayı istedikleri için bu sözün önemini bilir ruh. Ama dünya okuluna geldiğinde üzerine bir perde çekilir. Bu perdenin nasıl bir perde olduğu henüz açıklanmadı. Bunlar da açıklanacak ilerleyen süreçlerde. Çünkü kadimler bize her şeyi anlatıyorlar. Bu perde neden çekilir? Sizler dünya illüzyonundaki döngülerinize, hayatlarınıza, rollerinize iyice odaklanın diye. Sonra sizler bu perdeyi kaldırıp kendi hakikatinizi hatırlamaya çalışırsınız. Ama tabii bunu bilmezsiniz. Yani dünyaya artık ana rahmine düştükten sonra tamamen uyumlanma sürecindesinizdir. Ve e, işaretler verir Rabbimiz bizlere doğadan, döngülerimizden, sistem içerisinden. Hatırlayanlar işaretleri takip ederler ve mesajı alırlar. İşte ne bileyim, kötü bir şey yapıyorsunuzdur hayatınızda ve kötü bir şey ne yapar sizi? Bir süre sonra, bunun da bir süresi vardır, bir mühleti vardır. Bu kötülükleri yapmaya devam ettikçe sizler kendinizi örtmeye başlarsınız. İnsanların örtü örtü diye takılıp kaldıkları şey var ya, saç örtüsü değildir o arkadaşlar, o kalp örtüsüdür. Kalbini örtenler vardır.
Sonra sizler bu kalp örtüsünü örtmeye başladıktan sonra iletişim koparmaya başlarsınız yaratıcıyla. Yani sistemin sahibiyle, alemlerin Rabbiyle, Rabbimizle iletişimi koparmaya başlarsınız. Tamamen kendinizi kaybolmuş ve başıboş hissedersiniz dünyada. Ee, sonra ne olur? Dünya, eğer birçok insan bu sözünü unutmaya başladıysa ve dünya kısır bir döngüye girdiyse bunların bir süresi var artık. Hani kötülükler oluyor diyoruz ya, böyle gerçekten isyan halinde oluyoruz ya hepimizin katında. Şimdi bu süreyi doğru bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ama değerlendiremezsek önce Rabbimizin uyarıcıları geliyor, mesajları iletiyorlar. Bakın uyanın, e, helak olacaksınız yoksa. Kötülükler geliyor, karanlıklar geliyor ve bu karanlıkların içerisinde kaybolacaksınız diyor. Bu, bu yüzden önce böyle bir şey oluyor. Şimdi biz diyoruz ki size mesela uyarıcılar olarak, evet toprağın intikamı geliyor. Burada Rabbimiz mi yapıyor bunu? Hayır, Rabbimiz yapmıyor. Şu şekilde. Yeryüzünde illüzyon içerisinde gördüğünüz her şeyin bir iradesi var. Toprağın, suyun, rüzgarın, insanın, hayvanın ve bitkinin. Sistem içerisinde her şey birbirine örümcek ağı gibi bağlı. Döngüler birbirine bağlı. Yani sen sana bir şey olmadığını düşünürken aslında sana da bir şey oluyor. Başkasına olan şey seni de etkiliyor. Sistem birbirini etkiliyor. Domino taşı gibi de düşünebilirsiniz. Etkilenmeyeceğinizi düşündüğünüz şeyler de sizi etkilemeye başlıyor. Ne oluyor? Helak diyoruz değil mi? Helak sizce bedenin ölmesi mi? Yani ölmek sizin için bir helak mı oluyor? Yoksa ölüp gittikten sonra, yani aslında doğduğunuzda aslında e, şu anda ölüsünüz. Ve Rabbimizin katına çıktığınızda sözünüzü tutamamış olarak boynunuzu büküp durmanız mı sizin için bir helak? Şimdi diyelim iyi insanlar var bu insanlar içerisinde ve e, Rabbin yolunda iyi olan insanlar var. Onlar şölenle karşılanacak arkadaşlar. Sözünü tutup dünya illüzyonundaki görevlerini başarıyla tamamlamış olan ruhlar. Ama sözünü tutamadan gidenler, döngüsünden çıkamayanlar, yani evet kavimlerin bir kısır döngüsü olduğu kadar kişilerin de kısır döngüsü var. Kişi artık o kısır döngüye çıkıp hiçbir işaretleri almıyorsa, algılamıyorsa, idrak etmiyorsa, gelen mesajları kavrayamıyorsa artık o kişi kötülüğün haddini iyice arttırmış ve hiçbir şekilde düzelme ihtimali yoksa o kişi de evet gidenlerden oluyor ve sözünü tutamadan gidenler ve aslında helak bu kişilere geliyor. İyi insanlar ölse bile onlara bir helak değil bu. Onlara bir şölen, onlara bir mezuniyet, dünya okulunu başarıyla tamamlamaları. Helak deyince e, ölümü bir helak sayıyoruz. Yanlış bilgi arkadaşlar, bu sözü tutamamamız helak oluşumuz. E, toprağın intikamında ya da doğanın intikamında, doğal afetlerde gelecek olan bu helak böyle bir helak olacak bizlere. Sözünü tutanın ne mutlu, şölenle gidecek. Şölen kelimesi e, aynı dünyadaki gibi böyle sevinçle, mutlulukla ruhların diğer ruhları karşılaması.
Bir de işte hani o bilgelik ışığından almak isteyen ruh var ya, e, Rabbimiz gibi olmak isteyen. Onu e, hem alamıyor, hem eğitimini tamamlamıyor, hem de söz çok önemli bir şey. Dünya illüzyonunda sözü o kadar basit almışız ki sözümüzü tutmak için hiçbir çaba göstermiyoruz, gayret göstermiyoruz, sözümüzü unutuyoruz, söz veriyoruz, tutmuyoruz ama hakikaten öyle değil. Sözler o kadar önemli ki bunlar ahittir aslında. Ahit denilen her ruhun bir ahdi vardır. Her ruh aynı zamanda hem Rabbimize bir söz verir hem de o döngü içerisindeki diğer ruhlar da bedenleneceği için onlarla da birlikte birbirlerine bir söz verirler. Bunların çoğu şu an sofrada yeni yeni açılıyor. Yani Rabbimizin bizlere mesajlarından öğreniyoruz biz bunları. Böyle sizlere kitaplardan, internetten ya da herhangi bir yerden öğrendiğimiz bir kaynak değil. Doğrudan Rabbimizin bizim soframıza indirdiği bilgilerden sizlere bunları anlatıyoruz. Helak böyle bir helak arkadaşlar. Yani ruhun sözünü tutamaması, e, Rabbin karşısına boynu bükük olarak çıkması onun helakıdır. E, maddesel dünyada başınıza gelen kötülükler ya da yaşadığınız kazalar, durumlar, olaylar bir helak değildir. Dünya zaten bir illüzyondur. İllüzyon derken burada maddeyi reddetmek değil. Madde vardır ama yaşanılan her şey illüzyonun kendisidir. Ama unuttuk, illüzyonda olduğumuzu unutup maalesef yaşayacağımız kadimler bize şöyle der. Kadimler kimdir? Kadimler Rabbimizin öğretici melekleri. Bizlere eğitim veren, bizlere hakikati bildiren ve Rabbimizin müfredatını bizlere öğretip bunu da bizler, bizlerden paylaşmamızı isteyen e, öğretici melek dostlarımız. E, şimdi bunu öğrendikten sonra artık dünyanın iki saatlik bir, yani şöyle düşünün, bedenlenen bir ruh e, döngülerini izliyor, söz veriyor ve dünyaya gelmeye karar veriyor. İki saatlik gibi bir şey diyor kadimler bize geldiğiniz süre ama size o kadar uzun geliyor ki çünkü bu illüzyon ve yani sonsuz bir bilinç var aslında. Yani idrak edemeyeceğimiz bir bilincin içerisinden kısıtlı bir bilinçle dünyaya geliyoruz. E, bu da bize kısıtlı bilinç içerisinde çok fazla uzun geliyor zaman kavramı ama aslında zaman diye bir şey yok, an var. E, hatta şunu da söyleyeyim size, ileride zaman kavramı altmış dakika işte bir saattir kavramları değişecek. Buna hep birlikte şahitlik edeceğiz. Bunlar Berrak Ahilere gelen bilgilerdir. E, an olduğunu her şeyin ve aslında zaman denilen kavramın değişebildiği, uzayıp kısalıp bildiği ve dünyanın manyetik bir çekim içerisinde maddesel bir değişimle birlikte hem maddi bir değişim dünyada hem de ruhani bir değişimle yeni dünya düzenine hazırlanacağız hep birlikte. Evet, toprak intikam alacak. Kavmimiz şu an süre verildi ve bu sürenin gelişiyle birlikte ikinci uyarının gerçekleşmesiyle hepimiz anlayacağız. Rabbimiz bizden ne istiyormuş? Bu kavim uyanacak ve anlayacak. Umarız ki uyananlardan olur. Son dakikada olsa sözünüzü hatırlayıp tövbenizi eder ve Rabbimize sözünüzü tutmuş olarak gidenlerden olursunuz diyesim geldi sizlere.